Evet, bir videoya daha hoş geldin. Bu videomuzda şu disiplin meselesini konuşacağız. Kendi düşüncelerimi tabii anlatacağım. Bir de nasıl disiplinli olacaksın ya da nasıl başlayacaksın ya da nasıl, dediğim gibi disipline nasıl gireceğinle alakalı bir fikirler vereceğim. Bir de kendi düşüncemi anlatacağım disiplinle alakalı. Uzatmadan başlayalım. Bir de şu böyle videolar hoşuna gidiyorsa aşağıdan beğenirsin falan, bir şeyler yaparsın yani. Keyfin bilir. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk olarak disiplin. Benim düşüncelerimi söyleyeceğim. Şimdi şey yapmaya gerek yok yani disiplinin tam anlamını söylemeye gerek yok. Kişiye göre değişir. Şimdi disiplin meselesi, o yüzden kendi anladığım türde sana anlatacağım. Yani benim anladığım şekilde kısacası. Şimdi disiplin dediğinde insanlar genellikle tutarlılık, yani bir işi yapma ya da bir işe başlama ya da bir işi başladıktan sonra kararlı bir şekilde devam ettirme ya da yani on, kısacası bunun gibi bir şey. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bunlar da doğru tabii, yanlış değil. Şimdi disipline mesela çok fazla şey yapmayalım yani. Nasıl denir ona? Çok fazla uzatmadan direkt başlayayım. Disipline nasıl başlayacaksın? Küçük küçük işler yaparak disipline başlaman en kolay yollarından bir tanesi oluyor. Şimdi nasıl küçük küçük iş yapacaksın? Çok basitinden yatağını toplasan zaten küçük bir iş, beş dakika sürüyor. Ya da herhangi bir iş beş dakikanın altında ise yapacağın iş, o işi yaparsan devamlı bir şekilde yavaş yavaş tutarlılığın yükselecek. Yavaş yavaş daha bir işe başlayacaksan böyle tutarlılığı, tutarlılığın yükseldiğin zaman daha hızlı o işe alışacaksın ya da daha hızlı o işi, nasıl desem, daha işe o, o işleri kavrayacaksın ya da ne bileyim ne denir ona. O işi yaptıktan sonra belli bir saatten sonra zoruna gitmeyecek diyeyim. Öyle bir şey. Bir de başka taktikleri de var. Şimdi disiplinle sadece işler yürümüyor. Mesela bir ay disiplin yaptın diyelim. Belli bir hevesin olması gerekiyor. Mesela bir işe başladığın zaman herhangi bir hobi olur, fark etmez. Bir ay en az ya da bir ay iki ay en az denemen gerekiyor. Her gün beş dakika on dakika fark etmez. Yani günün şeyi değil yani, nasıl desem, mesela bir işin oldu, bir kaza oldu diyelim ya da bir herhangi bir olay oldu. Bir işler ters gitti diyelim planladığın gününde. Mesela o işi mesela normalde bir saat yapıyordun herhangi bir şey, ders çalışma bile olabilir. Disiplinli şekilde ders çalışıyordun her gün. Bir kaza oldu ya da herhangi bir aksaklıklar oldu, işte arkadaşın çağırdı falan, fark etmez. Ondan sonra gittin geldin, zaman pek kalmadı yani. Normalde bir saat çalışacaktın. Şimdi yarım saat çalışacaksın. Yani şimdi yarım saat çalışacağım, işte normalde ben bir saat çalışıyordum. Şimdi hiç çalışmayayım demek olmuyor yani kısacası. Mesela tutarlı olmak istiyorsan, daha çok disiplinli olmak istiyorsan ya da daha çok böyle bir işi yaptığında sürdürülebilir olmasını istiyorsan, o yarım saatte de çalışsan zaten yine aynı verimi alacaksın neredeyse. Biraz daha az bile olsa neredeyse aynı verimi alacaksın. Bunu yaptığın zaman ertesi gün ya da diğersi gün herhangi Böyle bir olay yaşandığında o işi beş dakika bile yapsan o işi yaptığın için ertesi gün şey gelmiyor yani, nasıl denir? Ertesi gün zoruna gitmiyor. Mesela bir işi üç dört gün yapma, herhangi bir işi. Her gün çay koyuyordun diyelim. iki üç dört gün çay koyma. O direkt başka bir rutine dönüyor. Onu yaparken bir zorun, zorunlulukmuş gibi bir hissin oluyor kısacası. Eğer ki bu bahane arayıp işte bahane alıp da o işi yapmazsan, mesela o gün yarım saat on beş dakika bile olsa bir dakika yapsan bile o işi yaptın sayıyor beyin doğal olarak. Çünkü kendin de diyorsun ki yaptım bir dakikada olsa. O yüzden o işi bırakmaman gerekiyor. Mesela disiplini ya da kararlılık ya da tutarlılığı hep beraber götürmek istiyorsan. İlk olarak böyle. Zaten başlamak istiyorsan, mesela disiplinli olmak istiyorsan küçük küçük adımlar attığın zaman yavaş yavaş bu istikrar mı denir? Ne denir buna? Bunu yavaş yavaş yükseltiyorsun tutarlılığın, istikrarın. Sonra disiplinin de yükseliyor. Şimdi başta disiplinsiz biri isen, mesela bir işe başlayacaksan ya da herhangi bir hobi edineceksen başta disiplin lazım. Ha. Onu diyecektim. Bak şimdi geldi kafası. Başta bir ay iki ay disiplinli bir şekilde her gün fark etmez ya da belli bir saat içinde beş on dakika yarım saat ona ayırdığın zaman beş dakika bile yeter, fark etmiyor yani kısacası dediğim gibi. O alışkanlığı edindiğin zaman disiplinle işin kalmıyor bir saatten sonra. Onu söyleyecektim. Şimdi sadece disiplinin kendisini insanlar biraz abartıyor. İşte disiplinli olduğun zaman başarılı oluyorsun, şu oluyorsun, bu oluyorsun diye. O işler öyle işlemiyor. Mesela disiplini bir ay, iki ay, üç ay yapıyorsun. Eğer ki sende tutarlılık, heves, bir de işte dediğim gibi bunlar yoksa, birkaç tane daha olay var. Onlar yoksa bu disiplin tek başına götürmüyor. Disiplin sadece başlamana işe yarayan bir, ne denir ona, davranış mı denir artık, strateji mi diyelim, onun gibi bir şey. Mesela üç ay sağlam bir şekilde spora gittin mesela disiplin meselesinden dolayı ya da bir ay iki ay. Sonra diğerleri yoksa hevesten tut, onlar işte motivasyon, onlar yoksa o işi devam ettirmezsin. Hangi iş olduğu önemli değil. Burada sadece spordan bir örnek kısacası. O yüzden disipline fazla kafayı yormana gerek yok. Şimdi bu disiplini geliştirmek için zaten söyledim neler yapman gerekiyor. Az az yapıp ilk olarak işlerin fark etmez. İşte yatak toplama olur, odanı düzenleme olur. İşte düzenli bir şekilde mesela nasıl denir? İşte normalde işte bakım yapmıyordun diyelim. beş dakika sürüyordu diyelim. Elini yüzünü yıkıyorsun, dişini yıkıyorsun falan. Onları bile mesela yaptığın zaman, zamanla bunları azar azar yükselttiğin zaman hem istikrar hem tutarlılık hem disiplin hem motivasyon beraber geliyor. Yani daha hızlı o işe başlayabiliyorsun. Mesela herhangi bir iş yapmak istiyorsan ya da herhangi bir hobi yapmak istiyorsan bu stratejiyle Yani aynı anda hepsini götürebiliyorsun kısacası. O yüzden sadece disiplin bana lazım diye düşünme yani. Şimdi disiplinli oldun diyelim. Dediğim gibi diğerleri yoksa tutmuyor kısacası. O yüzden disiplini insanlar biraz abartıyor. İşte bir sürü videolar var disiplinle alakalı. Farklı farklı videolar var. İşte spor konusunda çok fazla geçiyor. İnsanlara motivasyon olma çabalarıyla, ama genellikle çoğu tutmuyor. Ya tutuyor da olabilir, bilemedim şimdi. İnsanlar için motivasyon konuşmaları oluyor. Genellikle erkekler için yapıyorlar. İşte disiplin başlığı altında işte spor yapıyor adam, zorlanıyor falan. O iş biraz disipline bakmıyor. Biraz boş yapıyorlar. Çünkü disiplin dediğin sadece bir işi başladık, başlaman için işe yarayan bir şey. Devamında işine yarayabilir ama biraz azalıyor bu. Sadece başlamak istediğin bir işi disiplinli bir şekilde bir ay, iki ay, üç ay istikrarlı bir şekilde devam ettiriyorsun disiplini belli bir gün. Her gün mesela yapıyorsun diyelim. Belli bir saatte ya da o gün içinde o işi yaptığın zaman zaten iki üç ay sonra bu otomatikleşiyor. Senin normal bir günün oluyor kısacası. Yani bir saatten sonra çok da disipline ihtiyacın kalmıyor. Aman aman yine lazım ama diğerleri de işte hevesten tut, motivasyondan tut, tutarlılık da bunlara yardımcı oluyor kısacası disiplini ekstra. Disiplinin yükü azalıyor. Başta disiplinin sadece yükü yüksek oluyor kısacası. O yüzden çok da fazla şey yapmana gerek yok. Yani disiplin değilim, ben şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum demene gerek yok. Her işi de yapmana gerek yok zaten. Heveslendiğin şeyi yap bir ay, iki ay. Ortalama günde beş dakika bile olsa olur, günde bir dakika bile olsa olur. Ondan sonra eğer ki hoşuna gidiyorsa yükseltirsin yani. İnsanlar dedi diye bir işe başlama kısacası. Kendi isteğinle o işe başla. Olmuyorsa da illa getirmene gerek yok yani. Senin de kasın olmasın mesela. Senin de saçın şöyle gözükmesin, böyle gözükmesin, boş ver. Dene. Hoşuna gidiyorsa devam et. Eğer ki o, o dönem hoşuna gitmezse belli bir şeyleri düzelttikten sonra bir daha dene. Mesela kas yapmak istiyordun. Sonra hoşuna gitti, başka bir işleri de yapmaya başladığından dolayı eksikliklerini öyle öyle tamamlarsın yani. Acele etmene gerek yok yani her şeyi. Çünkü zaten daha gençsen fark etmez hangi yaşta oldun. Mesela yavaş yavaş yapmadın mı zaten hiçbir şey, nasıl denir, hiçbir şey yerine oturmuyor. Binanın temelini işte ilkini iyi kurman lazım. Yoksa yukarı çıktığın zaman bir tane vuruşta, bir tane depremde yamulursun gidersin kısacası. O yüzden gerek yok. Yani biraz yavaş ilerle, kontrollü ilerle, daha iyi olur. Dediğim gibi çok da fazla uzatmayalım. Bir de başka herhangi bir disiplinle alakalı bir strateji, taktik verebilecek bir şey yok yani. Şimdi benim düşünceme göre, çünkü ben böyle başladım şimdi disiplin meselesine. Bir de bende biraz daha yatkınlık meselesi de olabilir tabii doğal olarak kişiye göre. Ben de biraz daha yatkınlık olduğu için çok fazla zorlanmıyorum böyle yapmam lazım kafasına girdiğin zaman ya da bir işi kafaya taktığın zaman bunlar zaten hep beraber şey götürüyor yani seni. Mesela her gün mesela motivasyon ya da her gün enerjik olmayabilirsin doğal olarak. O yüzden Mesela o günlerde mesela bir daha çok işe yarayabilir bu disiplin ya da tutarlılık meselesi. Mesela heves olmadığı zamanlar, onlar olmadığı zamanlar başka bir işte stratejilerle şey dengede tutuyorsun. Mesela spora gitmek istemiyorsun, canın sıkkın diyelim. Disiplinle tutarlılık sana daha çok ağır basıyor. O gün yine ona gidiyorsun. Bir gün mesela, mesela nasıl denir? Başka ne denir ya? Bugün yani bir gün hastasın diyelim mesela. Geç, o da çok saçma oldu ya mesela. Yani şimdi diyecek bir şey yokmuş ama fark ettim de bir tane örnek verdim de diğerini bulamadım nedense. Şimdi düşündüm, diğerini aklıma gelmedi yani. Mesela tutarlılıkta disiplin işte canın sıkkın olduğu zaman seni götürüyor ama motivasyon falan yani şu an düşündüm de pek götürmüyormuş yani. Onu da <laughs> yani böyle kaldı ortada kısacası. Ama baştaki örnek aslında biraz daha şey oluyor. Nasıl verimli oluyor aslında mantığını çözmen için kısacası. Yani illa bir tane şeye bağlanmak zorunda değilsin. Mesela disiplinliysen yüzde yüz disiplinli olmak zorunda değilsin şey anlamında mesela. Disiplin diyelim yüzde yirmi beş diyelim, tutarlılık diyelim yüzde yirmi beş diyelim, motivasyon diyelim yüzde yirmi beş diyelim. Bir tane daha bir şey araya sokuştur sen, keyfin bilir. Mesela böyle böyle birbirini de destekleyerek gidebilir yani. Bir gün mesela disiplin yüzde elli olur, tutarlılık yüzde yirmi beş olur gibi örnek gibi düşünebilirsin ya da motivasyon bir gün yüzde yüz olur. Zaten o işi hevesle yaparsın da. Mesela bunlar dengede arada çıkıp iniyor yani. yüzde yüz diye bir şey yok kısacası. O yüzden çok da fazla bu disiplin meselesine kafa yormana gerek yok. Mesela illa bir işe başlayacaksan çok disiplinli olmana gerek yok. O işe başlamak isteyip istemeyeceğinle alakalı bir durum. Evet. Disiplinle alakalı biraz düşüncelerimi anlattım yani. Bu kadardı yani. Aslında var da bayağı, şimdi konuşursam çok gider. Yani daha önemli olan kısımları benim için disiplinle alakalı düşüncelerimi sana söyledim yani. İşine yaramıştır belki. Bakalım yani işine yaradıysa yazarsın şu şuraya bir yere yani. Ondan sonra öyle. Bir bakalım şuraya. Hmm. Yeter aslında. Evet. Bu videonun buralarına kadar zamanını ayırdığın için seviliyorsun. Disiplinli kal. Yani kalmasan da olur, fark etmez. Ama ilerlemeye devam et. O kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tabii bir de şeyi söylemeyi unutmuşum. Bak orada kaldı. Eğer ki böyle videolar hoşuna gidiyorsa, böyle kişisel gelişim, genel gelişim fark etmez. Genellikle bu sağlık olur, spor olur falan. Genellikle kişisel gelişim diyelim kısacası. Eğer hoşuna gidiyorsa aşağıdan şurada kırmızı bir tane şey var biliyorsun zaten. Ona basarsın. Şu aşağıda böyle parmak izi var. Sende yani o işler. Bir de istersen paylaşırsın. Hadi kapatayım çok uzatmadan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.